Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte şahane bir poğaça tarifim olacak. Hazırsanız geçelim tarifimize. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İlk önce yoğurma kabımıza 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık suyumuzu alalım. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tane yumurta akı sarısını üzeri için kullanacağız. 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 paket kuru maya, onu da ekleyelim ve güzelce karıştıralım. Mayamızı aktif hale getirelim. Mayamızı aktif hale getirdikten sonra bu aşamadan sonra 6 su bardağı unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu da ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Bardak ölçüm 200 milim, her zaman söylediğim gibi ununuzun kalitesine göre, yumurtanızın büyüklüğüne göre değişiklik sağlayabilir. Kontrollü eklemekte fayda var. Bu aşamadan sonra elimle hamurumu toparlıyorum ve güzelce yoğuruyorum. Malzemeleri tam ölçü olarak da açıklamalar kısmına eklemiş olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Bu aşamadan sonra hamurumu tezgahıma alıyorum. Bir de tezgahımda güzelce yoğuruyorum. Evet, tam da beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerlidir. Videolarımı sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Hamurumu çok güzel bir şekilde yoğurdum. Tekrardan yoğurma kabıma alıyorum. Üzerine kapağını kapatarak ılık bir ortamda yaklaşık yarım saat mayalandırmaya bırakıyorum. Yarım saatin sonunda hamurum istediğim şekilde mayalandı. Yoğurma kabında bir güzel havasını alıyorum. Daha sonra tezgahıma alıyorum hamurumu. Tek beze olacak şekilde açacağım hamurumu. Merdane yardımıyla istediğim büyüklükte açıyorum.
Hamurumu istediğim büyüklükte açtıktan sonra üzerine 1 yemek kaşığı tereyağımı güzelce sürüyorum her yerine gelecek şekilde. Tereyağı güzelce sürdükten sonra iç harcı olarak lorla kaşar karışık kullandım. Siz istediğiniz malzemeleri de yapabilirsiniz. Bu şekilde harcımdan alıyorum. Her yerine eşit şekilde dağıtıyorum. Daha sonra hamurumu 4 parmak genişliğinde şerit olacak şekilde kesiyorum. Bu şekilde kesme işlemimizi bitirdik. Tek tek rulo halinde saralım. Güzelce sardıktan sonra üzerine bastırarak poğaçamızın şeklini vermiş olduk bu şekilde. Hepsini aynı şekilde yapalım. Çok kolay bir poğaça şeklini herkesin kolaylıkla yapabileceği bir şekil. Ben poğaçalarımı bitirdim. Fırın tepsime bu şekilde diziyorum. Önceden ayırmış olan yumurta sarımı güzelce çırpıyorum ve poğaçalarımı her yerine gelecek şekilde güzelce sürüyorum.
Yumurta sarımı sürdükten sonra üzerine susam serpiyorum ve bu şekilde yarım saat tepside mayalandırmayı bırakıyorum. Yarım saatin sonunda poğaçalarım çok güzel bir şekilde mayalandı. Önceden ısıtılmış fırında kontrollü bir şekilde pişirelim. Poğaçalarım fırından çıktı. Görüntüsü muhteşem oldu. Tadı da aynı şekilde. Bir de dokusunu yakından göstermek istiyorum. Yumuşacık pamuk gibi oldular. Umarım denersiniz ve daha güzellerini yaparsınız diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.